Tek seçeneğin ben kaldığım için böyle bir şey yaşamak istemiyorum. Ben yaşamak için yaşamak istemiyorum. Ben gerçekten yaşamak istiyorum.
Tek seçeneğim sen olmazsın ben istedikten sonra.
Allah Allah.
Evet.
Dene o zaman.
Denemiyorum ama seçeneğim sen şu an yani sadece. Denemek istesem denerim.
Yani denedin de sanki ama yani hayır denedin ya mesela.
O da kötü bir laf ama tek seçeneğim ben kaldı. Hani herkese yürüdün de sadece ben kaldım falan gibi.
Denedin ama. Denedin bak bunu denedin sen.
Kim mi?
Yeliz'i kırmızı odaya çağırdın. O sana Mert'ten hoşlanıyorum demese onu da tanımaya çalışmak isteyecektin belki.
E tamam.
Bence Yeliz'in sana böyle söylediği için birazcık daha bana doğru itildin gibi geliyor.
Başka kim? Başka kim?
Başka kim derken? Yani mesela şey sormuşsun evde. Sizce Tanya benden mi hoşlanıyor gibi bir soru sormuşsun. Yani Tanya'nın senden hoşlanıp hoşlanmamasını neden bu kadar önemsiyorsun ki? Yani hadi velev ki sayıyorum ki hoşlanıyor. Yani mesela bu senin için ne ifade ediyor ki?
Hiçbir şey ifade etmiyor.
O zaman hiçbir şey ifade etmiyorsa niye soruyorsun?
Sadece merak.
Ben de bunu anlayamıyorum. Bazı yaptığın hareketlere anlam veremiyorum senin. Yani beni çok arada bırakıyorsun. Acaba mı dedirtiyorsun bana? Ben acaba demek istemiyorum. Ben emin olmak istiyorum.
Sana karşı netim.
Rümeysa ile olmayacak mı anlamadım.
Yani ben artık hiçbir çaba göstermem. Ki o çaba gösterse de artık sıcak bakmıyorum Rümeysa olayına. Bu hareketinden sonra.
E ama şimdi ilk baştan sen biliyordun zaten o Ozan'la görüşüyordu. Sonra sen geldin. Sonra istemiyorum dedin. Sonra yine kırmızı odaya çağırdın.
Ben şöyle zannettim. Hani beni sessiz bulduğunu zannettim. Sessiz hani tanımıyorum, seni tanımıyorum.
Öylesin zaten, evet.
Aynen. Tanımadığını zannettim. Kendimi tanıttım. Şimdi Ozan'ı bir şekilde tanıdı zannettim. Ben kendimi tanıtmak için Kırmızı Oda'ya zaten beni davet etti. Ondan sonra ben de davet ettim. Tanımak için sadece kendimi hani tanıtmak için ona karşı.
Ya normal. Olabilir.
Ve ikimizi de yeteri kadar tanıdı. Ve şu seçimiyle artık tamamen bitirdi benim gözümde kendini. Yani kendini bitirmedi daha doğrusu da benim işim bitti diyelim.
Parmağına ne oldu senin falan filan. Dikkat et kendine diye böyle bayağı önemser benim abim. Çok sever beni canım benim. Neyse ben de dedim ki abi böyle böyle işte parmağım tırnağım dedim kırıldı. O yüzden dedim etim falan çıktı böyle. Neyse işte o önemsedi. Bugün sen mesela parmağımı fark edip öyle davranınca ben hoşuma gitti yani.
Yeah. Çok dikkat ederim böyle şeylere.
Ben de çok dikkat ederim.
Ve birini sevdiğim zaman o kadar çok hissettiririm ki bunu anlayacaksın yani.
O zaman hissettirmeni bekliyorum.
Sen de öyle şeyler söyleme. Tanışma yolunda mıyız, değil miyiz falan.
Nasıl şeyler? O zaman tanışma yoluna giriyor muyuz? Yani böyle mi söylüyorsun?
Giriyoruz. Evet.
Peki. Tamam o zaman.
Anladık. O söylediğini düzeltelim gel içeride. İnsanlar da bilsin.
Peki.
Arkadaşlar biz evleniyoruz.
Öyle bir şey yok saçma.
Biz de öyleydi de.
Nasıl yani?
Biz şimdi arkadaşa döndük bu arada da siz gidene kadar, gidip gelene kadar çok yeni gelişme oldu.
Gel otur. Arkadaşa döndünüz mü?
Şimdi şöyle ben ona bir şey sormak istiyorum.
Ya siz de ya.
Şuna okey misin dediğin gibi şeye okey dersen mesela arkadaş gibi dersen ben. Bu ne demek? Biz arkadaş olarak tanıyoruz ama belki de istediğiyle kırmızı odaya gidebilir veya burada biriyle tanışabilir.
Arkadaşlık demek bu.
Ben de gidebilirim.
Arkadaşlık demek bu zaten. Yani kimse de bir şey demez ondan sonra.
Arkadaş olarak, Evet. Arkadaş olarak tanışmaya çalışmak ama yine tanışmaya devam edeceğiz.
Yine birbirimizi tanıyalım. Hani arkadaşlıktan doğan ilişkiler vardır ya biliyorsunuz normalde de mesela.
Ama bazı olaylara da tepki vermeye
Evet.
Ama buna karışamaz kimse yani.
Belki bizimki de ona döner gibi.
Mesela ben de şu anda Yeliz'le arkadaş olarak tanışıyoruz biz de yani, anladın
karışamaz.
Evet bak mesela anladın
mı?
Evet.
Yani o
mı?
Bak buna kimse karışamaz.
farklı bir mevzu.
Karşısındaki insanın yaptığı harekete karışamaz. Ama haliyle ruh hali düşüp üzülebilir. Bunu belki ekrana da yansıtabilir.
Bunu gördükçe etkilenmeniz daha da artabilir. Bu aslında iyi bir şey.
Belki olabilir. Gerçekten değerini karşındaki insanın daha çok anlayabilirsin.
Evet.
İşte bunları yaşayıp göreceğiz. O yüzden daha sağlıklı olarak böyle ilerlememiz mantıklı mı?
İyi hadi 1, 2, 3 merhabalaşın hadi.
O zaman arkadaş olarak. Oo kanka. <laughs>
Merhaba.
Ben Buse. Ama şimdi böyle böyle arkadaş mı olur? <laughs> Ben ne yapayım şimdi?
Düştü. Kızımız düştü bile.
<laughs>